Kızım doğuştan görme engelli %100. İlkokul hayatını Adana'da devam ettirdi. O liseyi burada gitmeye başladı. Biz bu süreçte sürekli yanındaydım. Okurken, yazarken hep ben destek verdim. Bu süreçte yanında olmaya devam edeceğiz.
Üniversiteye gidiyor.
Üniversiteyi Allah'ın izniyle üniversiteye gidecek. Yani gücümüzün yettiği yere kadar evladımızın arkasındayız.
Kendim çiftçilikle uğraşıyorum. Yevmiyeye gidiyorum. Kızım Adana'da ilkokulunu bitirdi. Atayurt'ta lisesinde liseyi bitirdi. Şu anda üniversiteyi kazandı. Üniversiteye hazırlık yapıyor. Allah izin verirse kızımın arkasındayım. Sonuna kadar da uğraşacağım. Kızımı okutacağım.
%100 görme engelli olarak doğdum. İlk ve ortaokulu Adana'da Görme Engelliler Okulu'nda okudum. 8. sınıftan sonra Silifke'ye tekrardan liseye geldim buraya. Burada öğretmenlerimle güzel bir ilişki kurduk. Onlarla nasıl bana yardımcı olabileceği konusunda yardımcı olmalarını rica etmiştim. Onlar da sağ olsunlar kırmadılar beni. Onlarla birebir çalıştığımız durumlar oldu. Anlamadığım yerlerde yardımcı oldular bana. Tahtadaki yazı olduğu zaman işte sesli söylenmesi konusunda yardımcı oldular. Bu şekilde 4 yılımı tamamladım. Arkadaşlarımdan yardım istiyordum. Not alamadığım yerlerde, soru okuyamadığım yerlerde, çözemediğim yerlerde onlardan yardım istiyordum. Onlar da sıkıntısız bir şekilde bana yardımcı oldular. Eve geldiğimde de genelde annemle çalıştım her zaman. Soruları okuma konusunda o yardımcı oluyordu. Kendi aldığım notları okuyordum. Ses kayıtlarını dinliyordum. O şekilde sınava hazırlandım. Şimdi de inşallah üniversitede bu şekilde devam edecek. Buradan benden sonra sınava hazırlanacak olan arkadaşlarıma da şunu söylemek istiyorum aslında. Sizin için hiçbir engel, yani sizi durdurabilecek hiçbir şey yok. Siz istediğiniz zaman, gerçekten kalpten bunu hedeflediğiniz zaman her şeyi başarabileceğinizi düşünüyorum.
Buna göre Wilson ilkeleri ve İngiliz Muhipleri Cemiyetleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Milli mücadele döneminde kurulan Wilson ilkeleri ve İngiliz Muhipleri Cemiyetleri ülkenin kurtuluşunun ancak güçlü bir devletin korunması altına girmekle mümkün olacağını savunmuşlardır. A. Milli varlığa düşman oldukları. B. Azınlıklar tarafından kuruldukları. C. Tam bağımsızlık ümidini kaybettikleri. D. Manda ve himaye sistemini benimsedikleri. E. Saltanat düzenine karşı kesin bir tavır takınmadıkları.
Edirne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.